Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz değişkenler. Şimdi size değişken belirlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. İlk olarak özel anahtar kelimeler belirliyoruz. Sonra değişken tipi, bu zorunludur. Değişken adı da aynı şekilde zorunludur. Değişken değeri de zorunludur. Bunları size teker teker daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak gerekirse, özel anahtar kelimeler static ve const gibi anahtar kelimeler içeren kısımdır. Aynı zamanda isteğe bağlıdır. Değişken tipi integer ve float gibi veri tipleri, struct ve unsigned int ve long double gibi veri tiplerinden oluşur. Bunları da zorunlu bir şekilde belirtmemiz gerekiyor. Değişkenin adı kullanıcının değişkenlere vereceği anlamlı anlamsız isimlendirmedir. Yani bunu biz kendimiz belirleriz. Sayı, ondalık sayı, isim gibi, yani K, M, X falan da belirleyebiliriz. Bu arada en son kısımsa değişkenin değeri bizim değişkene vermiş olduğumuz değerdir. Şimdi integer, float, char, double ne diye burada takılmanıza gerek yok. Ben yine de kısaca size bahsedeyim. Integer tam sayıdır. Float ondalık sayı, char'sa atıyorum kalem. Yani isim bu. Kalem, yani isimlerde bunu kullanıyoruz. Integer sayı diye belirtiyoruz. Ondalık sayı, isim, double K, double M. Bunlar da bir hani 23 daha büyük rakamlarda kullanılır. Tanımlama esnasında değer atama. Integer sayı. Bakın sayı ismini tanımlarken ne yapmışız? Değerimizi burada atamışız. Aynı şekilde float ondalık sayı. Yine sayımızı tanımlarken yine şak sayıyı orada belirlemişiz. Aynı şekilde char'da da ismimizi direkt karşısında yeni bir blok açmadan belirtmişiz. Şurada bir örnek kod bloğu görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak Stdio H kütüphanemizi include yani dahil ettik. Size işaretine dikkat ediyoruz. Okuma işlemiydi. Int main, bu içindekilere çok takılmanıza gerek yok. Bunu ilerleyen aşamalarda içine yazmayacağız bile. Şu an görmeniz için sürekli yazıyoruz. Aynı şekilde şöyle. İlk olarak 5 değişken tanımlıyoruz. K, M, X, Y, Z olarak. M'ye 3.0, Y'ye 4.0 atadık. Yine belirttiğimiz şekilde ilk olarak üstte bunun şeyini belirtiyoruz. Görüyorsunuz. Double K, M, hani M'ye bulunduğu satırda direkt bir değer atıyor. Aynı şekilde Y'ye de, ötekileri sadece tanımlamış. Hani artı bir satır atarak siz bunu belirtebilirsiniz. Yine integer A, B, C diye bir değerler belirlemişiz ve bunlara değer atamışız altta. Ve return 0 yaparak yani kodumuzdan çıkıyoruz. İlk olarak tüm değişkenlere aynı değeri atama. Elinizde birden fazla değer varsa ve hepsini aynı değere atamak istiyorsanız ilk olarak integer A, B, C olarak bunları tanımlıyoruz. Sonra bir daha bir blok açıp A, B, C'yi A'yı B'ye, B'yi C'yi, hepsini de 5'e. Buradaki tek kısıt değişkenlerin tipi aynı olmalıdır.
Burada örnek bir kod görüyorsunuz. Buraları geçiyorum. Şu an iç kısmı artık odaklanıyoruz. Tanımlama esnasında değer atama. Ne bu? Integer number 4. Yani direkt sayıyı 4 olarak belirliyoruz ve artı bir kod bloğu açmıyoruz. Tanımlama sonrasında değer atama ise ilk olarak ondalık sayıyı yani tanımlamasını yapıyoruz. Sonra bir daha bir kod bloğu açıp ondalık sayıya 3.14 değerini atıyoruz. Dışarıdan değer alma, bu scanf fonksiyonunu ben size ileriki derslerde anlatacağım. Bu yüzden bu kısma takılmanıza gerek yok. Sadece hani artı bir dışarıdan değer alarak da tanımlama değişken belirleyebiliyoruz. Bunu bilin. Printf ile yeni bir değer giriniz diye konsola yazdırıyoruz. Sonra scanf ile ise değerimizi alıyoruz. Bu sefer aynı şekilde printf yapıp girdiğimiz değeri ekranda konsolda yazdırabiliyoruz. Şimdi bunlara takılmayın. Sadece kısaca anlatabilirim. Scanf'te şu gördüğünüz fonksiyonla integer değerleri alıyoruz ve değeri alırken kesinlikle şu işareti eksik etmiyoruz. Bir dakika. Sonra girdiğimiz değeri tekrar ekrana yazdırmak istiyorsak şu aynı işareti karşısına yazdırıp printf ile konsola yazdırıyoruz. Ama şu an üstün körü geçtim. Kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Bir dahaki derslerde anlatacağım. Ve herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.